Tabii sigara çok uzun süreden beri insan hayatında olan, kullanılan bir alışkanlık oluşturucu bir madde. bin sekiz yüz yetmişli yıllardan sonra otomatik sigara e, yapma e, makinesinin e, icat edilmesinden sonra dünyada sigaranın, tütün ürünlerinin çok fazla kullanıldığını, kullanıldığını biliyoruz. Ama özellikle sigaranın zararlı olduğu bin dokuz yüz elli yıllardan sonra anlaşılmıştır. Günümüzde sigara ve tütün ürünlerinin, nargile de başta olmak üzere, e, özellikle akciğer kanseri olmak üzere birçok kanserde ilk sıraya yer aldığını biliyoruz. E, günde yirmi adet, yani bir paket sigara içen birinin yirmi yıl bunu kullanması durumunda akciğer kanseri olması normal karşılanır. Yine günde yirmi adet, yani bir paket sigara içen birinin yirmi yıl günde birer paket sigarayı kullanması durumunda KOAH olması normal karşılanır. KOAH da akciğer kanseri de insan yaşamını çok olumsuz etkileyen, insan yaşam kalitesini düşüren çok önemli hastalıklardır. Dolayısıyla eğer siz sigara içiyorsanız yirmi yılı geçmişse lütfen kendinize dikkat edin. Lütfen sigarayı bırakın çünkü artık tamamıyla tehlikeli dönemdesiniz. Artık tamamıyla kanser olma ihtimaliniz var. Çünkü artık tamamıyla KOAH olma ihtimaliniz mevcuttur. Dolayısıyla yirmi yıldan uzun süreli sigara içicilerinin çok dikkatli olması gerekiyor. Ee, yalnız şöyle bir şey de dikkatimizi çekiyor. Ee, son zamanlarda sigaraya yapılan zamlardan sonra kaçak tütün üretimi, tütün kullanımının çok fazla olduğunu görüyoruz. Kaçak tütün zararı kesinlikle tescillenmiş tütünden çok daha fazladır. Fazla bekletilmiş, fazla nemlendirilmiş, rutubetlendirilmiş bu sigaranın elbette ki normal e, sigara kadar, hatta ondan daha fazla zararlı olduğunu kabul etmemiz lazım. Dolayısıyla lütfen sigaradan uzak duralım. Özellikle kaçak sigaradan uzak duralım. Elektronik sigaranın da zararlı olduğu ispatlanmıştır. Ondan da uzak duralım. Nargileden de uzak duralım. Çünkü nargileyi özellikle gençlere sorduğumuz zaman işte kendi için sudan geçtiği zaman kendi zararını bırakır. Dolayısıyla nargile zararlı değildir. Hayır. Bir nargile içimi, bir nargile içimi dört paket sigarada ne kadar zararlı madde varsa hepsini vücuda verebilecek kadar zarar oluşturur. Onun için özellikle de nargileden uzak duralım. Sigarayı bırakmak kendi başına biraz zor olur ama kişinin kendi ilk adımını kendi atması lazım. Önce beyninde bitirmesi lazım. Eğer beyinde bitmediyse bunu bir deneyeyim hele belki bırakırım diye Maalesef başarısızlık oranı yüzde doksandan daha fazladır. Kişi niyetlendikten sonra sigarayı bırakma merkezleri vardır. Sağlık Bakanlığı üzerinden oraya başvurulur. Bir takım ilaçlar verilir, psikolojik destek verilir ve sigara bıraktırılabilir.